Biz kanalıma hoş geldiniz.
Gel bakalım. Şimdi bak bunun içine yumurta toplayacağız, tamam mı? Koş. Tavuklar çok güzel, yavaş.
Ay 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 ay.
Şimdi sen, Lina sen de bunu al. Sepetin içine koyabilirsin.
Koydum ben.
Tamam.
Ben de
Hadi. Yavaşça bırak.
koydum.
Tamam. Atmadan. Tamam. Burada da bitti. Hadi al onları topla. Heh, evet topla. Evet, onları da alabilirsin ama bak burada var bir tane. Hadi en tepeye yürü. Hadi gel.
Ben korkuyorum. Anneciğim.
Aymiş.
Burada.
El salla Aymina bakayım.
El sallasın herkes. Çak. Süper, hadi inelim. Hoppacık. Tamam. Yavaş, dikkatlice. İşte bugün... Ay yakaladım. Gel böyle. Burada sevelim, gelin. Hadi gel. Ay çok tatlı. Sen cici bir tavuk musun? Ne?
Böyle sevgime.
Evet. Lina sevecek misin? Bak. Cici tavuk. Cici. Çok güzel bir tavuksun. Tamam değil mi? Güzel. Yavaş. Gülümseyin. Gülümse. El salla.
El sallayın bir de.
El salla. Lina sen de salla. El sallayabilir misin? Heh. Tamam. Sen de gel burada topla. Çabuk çabuk. Ablandan daha hızlı toplaman gerekiyor. Çabuk çabuk bunları kopar.
Ben aldım.
Tamam, koy bunun içine. Heh. Bak bak biberleri koy içine.
Şu yeşilden de alacağım.
Koy sepete, aferin.
Ben en büyüğünden de aldım. Atayım.
Tamam. Buradan devam edebilirsin bak. Heh, topla. Kopar. Koy bunun içine. Aferin. Çak. Çak. Tebrikler. Ha, elimi tutuyor.
Aldım.
Bir dakika.
Ama.
Sen bunu toplayabilir misin? Bunu topla. Senin daha boyun uzun ya. Heh, buradakini.
Nerede? Nerede?
Heh, oradan kopar bunu. İstediğin her gördüğünü koparabilirsin. Buraya koyun. Hadi ben sizi yalnız bırakacağım. Siz toplayın, tamam mı? Hadi bakalım. İlerleyebilirsiniz. İleriye doğru gidebilirsiniz.
Tarafından başlayalım. Ya. Bu içine.
Tamam değil mi? Şurası da.
Ya daha neden topladın? Atalım mı yine sepete? Bak mor, bak mor. Bak gördün mü?
Lina? Ne yapıyorsun sen? Biber topladın. Ne yapıyorsun sen?
Tamam.
Bak bakalım buraya.
Leyla. Ya.
Aymiş, en güzel biberleri de sen topladın.
Mor soydu.
Bakalım morlara. Koparmak yok ama morları.
Yine bak mor. Bak mor. Şunları
Lina ablan geliyor, gel. Biberler de nasıl olmuş harbiden?
ver bana ver koyalım.
Aymina bugün biber ekti. Biber topladı. Yumurta topladı tavuklardan. Şimdi sallanmaya başladı.
Lina'nın şapkasının ipi önüne geldi.
Böyle doldur içine. Evet böyle.
Ya.
<laughs>
Ya.
Öyle dolduruyoruz. Hı. Ben yaşlıyım, ben şöyle oturayım.
Daha doldurmadım.
Ona göre bak tohum ekeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam. Şunlardan alacağım.
Şimdi ben sana tohum vereceğim Lina.
Hı?
Tohum vereceğim. Size nasıl ekildiğini göstereceğim. Siz öyle ekeceksiniz. Herkes bana baksın şimdi. Lina. Lina umurlu değil. Şimdi tohumları ekeceğiz, tamam mı? Her göze bir tane olacak.
Yeter yine yeter.
Böyle yapacağız Lina.
Ne?
Bak bak bana bak. Böyle yapacağız bak. Bak.
Aç onu.
Böyle delikler açacağız.
Aç şöyle git.
Tamam mı?
Ben de açacağım.
Şimdi bu tohumlardan koy içlerine.
Açayım mı dedim?
Heh.
Açtım ben.
Tohumlardan içlerine koyacağız. Sen de al.
Hepsini aldım.
Yakın alabilirsin burayı şeyden. Alacak.
Oturacağım. Oturacağım. Ya.
Alacak mısın? Bak ilk önce delikler deleceğiz böyle. Her göze bir tane. Sen de benim gibi yapabilir misin? Parmaklarınla delikler aç.
Şunu birazcık daha koyalım şunu. Gel bozucu. Ben neden açmadım? Şunu da açalım.
Tamam. Şimdi her deliğe tohum koyacaksın.
Hepsini.
Öyle değil. Elinle al. Elinle. Tamam. Verelim sana da. Al.
Alamadım ben.
Bak Lina nasıl alıyor.
Ben alamadım içinden.
Avuçla alıyor.
Ben de alayım.
Hı. Hı. Serpiştir, serpiştir. Tamam değil mi burası?
Yapmaya devam. Evet. Küçük. Küçük. Yine en uzağa atabilir misin? Benim geri. Şuna göre bir yer. Ay ay.
Hadi Lina hızlı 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 hızlı.
Ay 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 ay.
Hızlıca doldur doldur. Aferin sana. Buradan al toprak, at onun içine.
Bak.
Heh, at. Evet. At içine.
Ben biraz şuradan alayım.
Heh, sen güzel doldurdun. Şimdi ilk önce o zaman Aymila'nınkini ekelim. Aymila'nın ıspanağını nasıl yapacaksın biliyor musun? Çukur. Tamam, sana da vereceğim. Sen doldur bir önce, çukur açıyorsun böyle. İçine koyuyorsun, kapatıyorsun, tamam mı? Hadi yap bakalım. Çukur açacaksın önce. Çukur aç.
İçine koy şimdi fideyi. Aferin. Şimdi kapat etrafındaki topraklarla. Heh. Evet. Sabitle şöyle bastır. Tamam. Bay bay babası. Bay bay yap babana. Tamam. Şimdi Lina yapsın. İsminizi karıştırdım. Heh. Şimdi bakalım böyle yap.
Ben birazcık daha alayım.
Elinle böyle yap. Yaptın mı? Şimdi bunu koy içine.
Ama sadece toprak olacak.
Koy içine şimdi bunu. Koy. He. <laughs> Bunu çekseydin keşke. Çekmedin mi?
Bu.
Bir daha yapsın da çek. Dik. Bastır. Heh. Çok güzel oldu. <laughs> Tamam. Şöyle yapalım. Heh. Böyle dik dursun. Evet.
Allah'ım şurada.
Tamam.
Baba.
Aa, salla. Hadi salla.
Sen de şimdi.